Oluşturduğunuz bir objede her tarafın aynı renkte olmamasını isteyebilirsiniz. Yani bir objede iki ayrı materyal olmasını isteyebilirsiniz. Bunu yapmanın bir yolu var. Şimdi bu dersimizde onu göstereceğim. İlk önce bir tane diyelim ki küre çağıralım. Ve bunu yapabilmemiz için küreyi ayarlanabilir, yani editable yapacağım. Bu şekilde. Birazcık yaklaşalım. Ve yüzeylerini seçeceğim. Neresini yapacağım? Diyelim ki şu orta tarafını yapacağım sadece. Bunun için geliyorum, orta tarafını tamamen seçiyorum. Bakın şu şekilde. 3 ile çevirdim. Shift'e basılı tutuyorum ve ekliyorum. Uzaklaştırdım. 3 ile çevirdim. Shift'e basılı tutuyorum. Ekliyorum. Eğer diyelim ki yanlış bir yer seçtiniz. Burayı seçtim. Kontrol ile üzerinden geçerek kaldırabilirsiniz. Shift ekleme, kontrol çıkarma. Şuraları da ekledim. Tekrar 3 ile çeviriyorum. Ve bir tek burası kaldı. Bunları da seçtim. Bunları seçtikten sonra şurada Select menüsü var. Buradan Set Selection diyorum. Ve gördüğünüz gibi kürenin hemen sağ tarafına, etiketlerin olduğu yere Polygon Selection Tag, yani yüzeylerin seçim etiketi gibi bir şey. Bu geldi. Bunu bıraksam dahi ben küreye gelip şu etikete tıklayıp Select Polygon deyince seçer. Veya Deselect deyince seçmez. Hide dersem eğer, bakın oraya gizledi. Yakınlaştırıp şöyle iç tarafına bakabilirim. Unhide dediğimde de geri gelir. Select dedim, seçtim. Bu şekilde işlem görüyor. Şimdi malzemeler ekleyelim. Geldim Create'den New Material dedim. Buradan bir tane renk seçeyim. Mesela kırmızı. OK dedim. Bir tane kırmızı materyalim var ve bunu getirdim. Kürenin içine bıraktım. Bakın kırmızı oldu. Ve yeni bir tane daha materyal ekledim. Dedim ki bu da siyah olsun. OK dedim. Ve bunu da kürenin içine ekledim. Bakın ne oldu? Siyah renk aldı. Neden? Çünkü program soldan sağa doğru etiketleri okuyordu ve bu siyah renkte kırmızının üzerine binmiş oldu. Ben geldim. Şuraya bakın, üzerine tıkladığım zaman Şurada selection yeri var. Yani sadece kısıtlama. Seçtiğim yeri buraya sürüklediğim zaman sadece orası siyah olacak. Veya kırmızı için yaparsam aynı şey. Siyahta geldim. Şu etiketi tuttum ve buraya bıraktım. Bakın nasıl oldu. Kırmızı, siyah. Bu şekilde bir tane objem olmuş oldu. Ctrl R diyerek render'ını aldım. Bakın bu şekilde yapılabiliyor.